Ahşap Otelin Sırrı. Sakin bir dağ kasabasında, çam ormanlarının ortasında, dört katlı, zamana meydan okuyan eski bir ahşap otel duruyordu. Kızılağaç Oteli olarak bilinen bu yapı, bir zamanlar görkemliydi, ancak şimdi sadece solgun anıları ve çatırdayan tahtaların sessizliğini barındırıyordu. Hikayemiz, otelin yeni sahibi olan ve buraya yepyeni bir başlangıç yapmak için gelen genç bir mimar olan Eren ile başlıyor. Eren, eski otelin restorasyonu için sabırsızlanıyordu. Ancak ilk gece, odasının kapısının altından sızan bir kan kokusuyla uyandı. Odadan çıkıp koridorda ilerledikçe koku daha da yoğunlaştı. Merdivenlerden dördüncü kata doğru çıktı. Koridorun sonunda, 404 numaralı odanın kapısı aralıktı. Kalbi hızla atarak kapıyı ittiğinde, içeride dehşet verici bir manzarayla karşılaştı. Yerde, sırt üstü uzanan yaşlı bir adam vardı. Göğsüne saplanmış bir bıçak ve çevresine yayılmış kan, olayın bir cinayet olduğunu açıkça gösteriyordu. Eren şok içinde, ne yapacağını bilemeden odanın içinde göz gezdirdi. Bir köşede, kanı donmuş gibi görünen genç bir kadın, duvara yaslanmış oturuyordu. Gözleri kapalıydı ve boynunda mor bir iz vardı. Görünüşe göre boğularak öldürülmüştü. Eren hemen polisi aradı. Olay yerine gelen dedektif Ali, otelin her köşesini didik didik etti. Cesetlerin kimlikleri belirlendi, yaşlı adam, zengin bir koleksiyoncu olan Kerem Bey, genç kadın ise otelde çalışan bir oda görevlisi olan Elif'ti. Otele gelen ilk misafirler olmaları ve cinayetin aynı gece işlenmesi, bu olayın ardında bir sır perdesi olduğunu gösteriyordu. Kerem Bey'in odası arandığında, odadaki kasada değerli bir antika vazo olan, Çamyeli vazosunun olmadığı fark edildi. Bu vazo, bir zamanlar otelin ilk sahibi olan Ahmet Bey'e aitti. Ahmet Bey, vazonun uğursuz olduğunu ve sahip olanın başına felaketler getireceğini iddia ederdi. Vazonun çalınmasıyla cinayet arasındaki bağlantı, Dedektif Ali'yi bu efsanevi vazonun peşine düşürdü. Soruşturma derinleştikçe, otel sakinlerinin ve çalışanlarının hikayeleri gün yüzüne çıkmaya başladı. Otelin eski sahibi olan yaşlı adam İhsan Bey, eskiden otelde çalışan ve esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan bir hizmetli olan Esra'nın kayboluşuyla ilgili şüpheli bilgiler veriyordu. Esra, Kerem Bey'in öldürüldüğü 404 numaralı odada kalıyordu. Dedektif Ali, cinayetlerin ardında yatan asıl sebebin vazo değil, otelin geçmişinde gömülü olan bir sır olduğunu düşündü. Elif'in, Esra'nın kayboluşuyla ilgili bir şeyler bildiği için öldürülmüş olabileceği ihtimali üzerinde durdu. O sırada Eren, otelin bodrum katında bir günlük buldu. Bu günlük, Ahmet Bey'in günlüğüydü ve otelin geçmişindeki korkunç olayları anlatıyordu. Günlükte yazılanlara göre, Çamyeli vazosu aslında otelin ilk sahiplerinin cinayetlerini saklamak için kullanılmış bir şifreydi. Vazo, ailenin kirli sırlarını ve işledikleri cinayetleri belgeleyen bir haritayı içinde saklıyordu. Kerem Bey, vazonun peşine düşerken, Elif de tesadüfen bu sırrı öğrenmişti.
Günlükte yazanlar, Elif'in cinayetinin nedenini ve katilin kimliğini ortaya çıkarıyordu. Otelin yeni sahibinin kardeşi ve restorasyon işinde çalışan eski bir çalışan, Volkan. Volkan, Kerem Bey'in otelde sakladığı değerli eşyaları çalmak için işe alınmış, ancak Elif, onu suçüstü yakalamıştı. Volkan, yakalanmamak için önce Elif'i boğarak öldürmüş, ardından da Kerem Bey'i bıçaklayarak cinayeti bir soyguna benzetmeye çalışmıştı. Volkan, o sırada otelde gizleniyordu. Eren, günlüğü okur okumaz polise haber verdi ve Volkan saklandığı yerde yakalandı. Otelde işlenen cinayetler, Kızılağaç Oteli'nin karanlık geçmişini ortaya çıkarmıştı. Otelin duvarları, sadece çatırdayan ahşapları değil, aynı zamanda cinayetlerin, kaybolmaların ve gizemli olayların sessiz tanığıydı. Eren, restorasyon hayallerini bir kenara bırakarak otelin kapılarını bir daha açmamaya karar verdi. Kızılağaç Oteli, dağların ortasında, sırlarıyla birlikte öylece durmaya devam etti.